Bana soru cevap, evet burada da cezalar var mı?
Ama cezalı.
Ya benim cümlelerimi kesip durma diyorum ki alnımdaki terden geliyordur o koku diyorum. Aa, ya!
Yeliz.
Var mı kek? Getirsene. Lan kek diyoruz, kek! Hayır.
<laughs>
Yo, ne yapacağım ben bunu ya?
Ne kızıyorsun lan?
Ben kapanış falan yapmayacağım. Gitmek istiyorum evime. Kapat, bitti. Selamünaleyküm.
Hayır.
One hour later. A few moments later.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya olmadı.
Şu A içeri girmiş de onu çıkartır mısın?
Ne ağası? Herkese merhaba. Ben bu girişi
Çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Merhaba.
Selam.
Hoş geldiniz kanalıma. Evet, böyle bir giriş yapmak istedim. Çünkü neden olmasın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız hiç bilmiyorum. Anlat.
Sana soru cevap.
Bana soru cevap, evet burada da cezalar var mı?
Ama cezalı.
Bu niye burada tek öksüz kalmış hiçbir fikrim yok ama bundan başlayacağıma emin olabilirsin. Şimdi cezalarımız ne onu da bilmiyoruz.
Söylemiyoruz soruları.
Sorularımız ne onu hiç bilmiyoruz zaten. Büyük ihtimal benim asla bilemeyeceğim sorular koymuşlardır. Genel kültürüm iyidir ama bilemiyorum. Hiç güvenmiyorum size var ya, yemin ederim hiç güvenmiyorum size.
Bilmene gerek yok.
Allah sizi alsın.
Allah bizi alsın mı?
Alsın.
Bizi alırsa sen ne yapacaksın ya?
<laughs> Allah sizi alsın artık.
Nasıl YouTube çekeceksin acaba?
Ya bir de yala, <laughs> yalayıp kapattınız mı bunları?
Evet.
Derdiniz neydi?
Emek kokuyor, emek. Sandalyeyi ortala, içeri gel oraya.
Benim benim alnımdaki terden geliyordur o koku.
İçeri gel.
Ya benim cümlelerimi kesip durma diyorum ki alnımdaki terden geliyordur o koku diyorum. Bir daha söyle.
Sandalyeni çek.
Bir daha söyle.
Emek kokuyor, emek. Yalamış.
Yalamış mı? <laughs> Alnımdaki terden geliyordur o koku canım.
Ver.
Oo!
Hora hora hora.
Hadi açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne, neyiz biz? A Y T testinde falan mı ya da on birinci sınıf biyoloji dersinde miyiz? Bu ne?
Sor.
Sen üniversite yeni başladığın için bunları hatırlıyorsundur.
Üniversiteye yeni mi başladım? Bir sene geç şey yaptım, ikinci seneye girdim. Yuh. Hangisi bir hücrede bulunan organeldir? D N A, R N A, lizozom. Tabii ki de lizozom. Lizozom, sentrozom, bilmem ne bilmem ne bir sürü vardı. Biliyorum, o yüzden cevabım lizozom.
Demek ki demek ki biliyormuşsun.
Doğru mu?
Aferin.
Doğru mu? Genel kültürüm... <laughs>
<laughs>
Genel ne? Genel kültürümün iyi olduğunu söylemiştim bu arada. <laughs> Bakalım belki de hepsini bilirim.
Yok ya.
Hiç belli olmaz. Hazır mısınız?
Bu tür cevaplara mı baktın?
Hayır, lizozom çok kolay bir soruydu.
Bir dakika.
<laughs> Bir de çok kolay yani bunların arasında. Dur bakalım, seçiyorum. Dur deyin.
Dur.
Bu. Yalnız bozdum ha sıralarımı hep. Hepsini yalamışlar bir de kapansın diye yırtıyorum.
Ne o?
Fas'ın başkenti hangi şehirdedir? Casablanca, Kahire. Casablanca ne ya? Kahire, Rabat. Kahire değil. Casablanca'da olduğunu düşünmüyorum. Rabat. Cevabım Rabat. Dıp.
Doğru.
<laughs> Benim genel kültürüm çok iyi bana yani bunlar. Bir de seçenek koymuşsun, o daha korkunç zaten. Yani çat diyebilirim hemen. Dur yalnız hiç beklediğiniz gibi gitmiyor değil mi?
Hadi. Dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Heyecan yaptım. Şimdi böyle deyip nazarda değdirmeyeyim.
Soruyu söyle.
Hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın eşidir? Üzgünüm, bir şey yapamadınız bunda da. Safiye Sultan, Hürrem Sultan, Kösem Sultan, Hürrem Sultan. Ne oldu? Ay, ay bir hepsini bilirsem ne yapacaksınız? Siz beni cahil, cühela biri falan mı zannettiniz? Öyle görünüyor olabilirim ama asla.
Yine bildi. Bu ne ya?
Mükemmel olduğu için elime de bu geldi. Direkt bunu alayım.
Sıkıldım. Ceza vermek istiyorum.
İngiliz Kraliyeti'nde günümüzdeki yetkili kişi kimdir? Charles, Harry, ikinci. Elizabeth. Cevabım ikinci. Elizabeth.
Cevabı yok.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ne oluyor? Kadın öldüğünde şey diyeceklermiş telefonla arayıp işte. Bir şey köprüsü yıkıldı hatta, bak onu bile biliyorum. Ya siz siz kim yani siz kim ya? Bunlar mı sorularınız?
Soruyu sorununu cezalandıracağım da aslanı.
Hangi hayvan memeli değildir?
Söyle, cevapları söyle.
Yarasa, Yunus, peng e, penguen. Neden hep sona yazdım doğru cevapları?
Böyle beş tane şık arka arkaya gelince bir şüphe edersin ya, belki ondan.
Bir şey diyeceğim. Bu da doğru, bunu da doğru bildi.
Arkadaşlar ben çok sıkıldım da Yeliz'i doğru bildiği için cezalandıracağım.
Hayır bir dakika. Hayır. E ne yapayım, hepsi hepsi kulağıma gelir, dur.
Bildim.
Belki yanlış bileceğim bir tane olur, durun.
Ne kadar kolay sorular sormuşsun ya.
Nurşen ne yapıyorsun? Bunların hepsini bileceğim herhalde ben.
Yeni soru. Yeni soru.
Hangisi kuvvet birimidir? Pascal, Newton, Joule.
Yanlış mı? Hadi söyle.
Dur bir dakika. Pascal kuvvet birimi, Newton, Joule. Son kararım. Yanlış. <laughs> Newton muydu?
Evet.
Ya yemin ederim söyleyecektim, dedim ki bilerek.
Ceza ne? Ceza seç ceza.
Ya yemin ederim Newton diyecektim, değiştiremiyor muyuz?
Hayır.
Arkadaşlar yemin ederim ilk cevabım Newton'du. Sonra dedim ki belki bunlar hani video şey olmasın.
Bu kadar soruyu doğru bilmez yoksa.
Ne? Oku.
Ce aç yok.
Yumurtayı yüzüne sür iki adet.
Sürmezsen su tabancasıyla seni yıkarım.
Hani soruların kolay, iyi okey de cezaların niye böyle?
Çünkü çok kolay bir soruyu bilemedim.
Bak buradan tam sana hedef aldım.
Yemin ederim Newton diyecektim arkadaşlar.
Vururum. Vururum.
Ne yapıyorsun? Bir şey soracağım. Off, off, off the record, off record.
Ne?
Ya hepsini bilirsem?
Ne şu alnına patlatacağız yumurtaları değil mi? Alnına yumurtayı vuruyoruz değil mi?
Ne?
Böyle bu şekilde.
Yok, o böyle yüzüne sürüyor.
Yok öyle çat diye alnına vuracak şimdi onları.
Ya siz kimi? Ya siz kimle affedersiniz idrar yarıştırıyorsunuz? Al üç tane.
Aa öyle değil. Vur kafaya vur.
Üç tane kafama vurmam, yüzüne dedim. Yüzüne, yüzüne sür dedim.
Direkt şöyle yüz alnına vur. Bir.
Yüzüne sür iki.
Yüzüne sür şimdi. Heh.
Kafam acıyor.
Yüzüne sür. <laughs>
Kafam acıyor.
Hadi şimdi oradan bir avuç al yüzüne sür. Hadi. Ee, yalandan sürme, gerçekten sür.
Dur kız, yüze iyi gelir ha.
<laughs>
Ya siz beni korkutabileceğinizi mi sandınız? Ben bunu yüzüme masaj yapayım. Kendimden iğreniyorum. Yüzüme sürdüğüm şeyin yumurta olduğunu düşünmemeye çalışarak videoya devam edeceğim şu an. Ya iğrençsiniz. Buraları yemin ederim bu video bitsin ben direkt evime gidiyorum ha. Hiç uğraş uğraşamam buralarla.
Bir dakika sileyim de.
Basit bir soruyu bilemedim ya. Ş- şaka gibi. Silmeyeyim mi?
Sil, sil, sil.
Allah razı olsun. İstiklal Marşı hangi yıl yazılmıştır? bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi bir. bin dokuz yüz yirmi demek istiyorum.
Tamam.
Dedim.
Yanlış.
Yeminle kaç?
yirmi bir.
Şaka, yemin ederim ben ne dedim biliyor musun? Şimdi yirmi bir diyeceğim ama bütün doğru cevapları da aşağıya yazmamıştır dedim. Yemin ederim yirmi bir diyecektim. Bak Kur'an evliya çarpsın ya. Eee cezamız ne?
Aç.
Kara, kara bir tane zarfımızı açayım. Ben hiç eğlenmiyorum şu an. Yüzüm yapış yapış oldu çünkü. üç adet pimpon topunu on saniye çevir. Nerede çevireceğim?
Elinde.
Çocuk soru cevap.
Yapamazsan başka ceza seçiyorsun.
Üstüme falan bulaştı değil mi yumurta?
Allah, bir tane ceza aldı. Hayatımız kararttı burada ya.
Ne ya? Ben bunu çeviremem, başka ceza.
Ee,
Bunu nasıl çevireyim? İmkanı yok.
İyi tamam. Çek başka ceza. Kırmızı zarfı çek.
İçinde ne olduğunu biliyor musun sen yoksa?
Hayır, bilmiyorum. Ama rengi hoş geldi.
Nurşah ben bunu yapmam.
Ne o?
Nurşah ben bunu ne yapsam burada nasıl temizleneceğim?
Nasıl nasıl? Ne?
Saçına bal sürü yazıyor burada.
Evet.
Git yok, videoyu çekmiyorum.
Nurşah balı getirir misin?
Videoyu çekmiyorum, yok kapat kapat yok.
Videoyu getir.
Yok.
Balı getir.
Ben şimdi ne yapıyorum izle.
Hayır.
<laughs> Onu başına sürmen gerekiyor.
Ben bunu saçıma sürsem ne yapacağım? Al.
Al.
Yeter, yeter bence.
Nurşah uygulayıcı olarak sen yapar mısın? Uygulayıcı yapımcı.
Hayır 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 Nurşah bak sen benim en sevdiğim en sevdiğim best şeyimsin.
Bak ben sıkayım, sen sür.
Yapabiliyor musun?
Aha yapıyorum gayet.
Ama öyle olmuyor Yezbo.
Yapıyorum. E ne yapayım?
Balı niye damlatıyorsun? Hadi.
Yapmıyorum ya.
Dök.
Ya.
Sık kafana.
Ya böyle yeter bence. Ya artık dur dur.
Kafana. Kafana sık, sık kafaya. Kafaya sık, sık kafaya.
Ay bir şey diyeceğim, su daha mantıklı bundan bu arada. Hayır hayır abi ya. Geliyor mu şu an kafama?
Evet.
<laughs>
Bal da yapıştı. Bu arada bal çok.
Ya ben buradan eve nasıl gideceğim?
Yıkanırsın burada, bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar videoyu kısa bir mola. Yeliz kafasını yıkasın gelsin.
Yok böyle devam edeceğim. Yok ne yapacağım ben bunu ya?
Ve kızıyorlar. Bağırma abine. Bir şey söyleyeceğim. Sözünü balla kesiyorum derken bunu kastetmiştim.
Kalkarsam üstüne basarım yüzde yüz.
Dünya tek bir devlet olsa başkenti İstanbul olurdu diyen komutan kimdir? Napolyon, Atatürk, Hitler. Napolyon bir komutan mıydı ki?
Napolyon hükümdar.
Napolyon diyorum be.
Doğru. Devam et.
Valla.
Doğru.
<laughs> Atatürk'ün kimliğe kayıtlı olduğu yer neresidir? Selanik, İstanbul, Gaziantep. Selanik.
<laughs> Yanlış.
Neresi ya?
Gaziantep.
A doğduğu yer Gaziantep mi? Selanik demesem İstanbul derdim. Gaziantep mi? Yemin ederim Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir dediği kadar var yani. Özür dilerim gerçekten. Ama Gaziantep hiç tahmin etmezdim. İstanbul diye düşünürdüm. Dur ya bekle, cezamı bir seçeyim ya.
Hı? Sana zorla uygulatmak için. Ceza ne?
Acı biber turşusunun suyunu iç. Bu benim midemi bozar. Yok. Ekmek var mı?
Yeliz.
Hı.
Yut. Hepsini hadi. Yine psikolojik baskı. Göreceğim.
Abi tamam içtim. Vallahi yeter.
Yeliz sıkarım, yut. Dik.
Dudağım dudağım.
Dik. Lan yut. Yeliz. Hadi ama.
Allah aşkına bir içsene. Aa, zehir zehir gibi.
Oh, oh. Yut hele.
Burnunu kapat bir kere de iç.
Burnunu kapat tek tek.
Hepsini mi içeceğim?
Evet.
Hı hı.
Bir su bardağı.
Bu arada su içmek de yasak. Bardağı ters çevir, masaya koy bitince.
Yuh yuh.
Yanıyor mu?
Ağzımın içi alev ve midem o kadar böyle acıyor ki.
Tamam, bitmiştir artık ya.
Bitmedi.
Üç, iki, bir. Kusma kusma.
Tamam tamam tamam, iğrençleşme, tamam hadi. Aç ağzını sıkayım. <laughs> İstiyor musun?
Dur bekle.
İstiyor musun?
Aha dur.
Aç. Aç ağzını sıkacağım.
Şimdi. <laughs>
<laughs>
Abi ne ağzıma dedik Allah'tan.
Bak bu da sana ödüldü.
Abi bir an önce bitirip gitmek istiyorum. Defolup gitmek istiyorum buradan. Zaten üç tane cezam var. dört tane. Hepsini bilmek zorundayım.
Sorun var.
Hangi ülke Asya kıtasındadır? Madagaskar, Singapur, Peru. Allah. Bir şey diyeyim mi? Peru demek istiyorum.
Tamam de.
Evet.
Yanlış.
Yanlış.
Singapur muydu?
Evet.
Allah kahretmesin ya. Ne ne yeter ya. İlk, ilk düşündüğüm şıkça doğru çıkıyor hep. Biberiye turşusundan on tane ye.
Biberiye hangisi?
Acı mı?
Şu.
Diğeri.
Yok, o kadar acı değil.
Acı mı? Bir şey diyeceğim, midem gerçekten bozuk ama.
O kadar acı değil.
Acı mı?
Bunun çıkışı da var.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Zaten ağzımın içi şu an uyuşuk, dudaklarım falan uyuşuk, hissetmiyorum.
Çıkışını bir yani e, birebir de yaşayacağın için ben düşünmedim. Ona göre yani keyfin bilir.
Ağzımın içi gerçekten hissetmiyorum ve uyuştu yani, çok kötü. Ondan bana on tane sık razıyım.
Sen bilirsen, sen bilirsen üç tane yer.
Tamam, taş kağıt makas yapalım hadi. Üçte biter.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Kopya çekiyorsun.
bir sıfır.
Kopya çekiyorsun bak.
Neyden kopya çekiyorum?
Tamam hadi neyse bir sıfır.
Bir, sıfır. Bir, iki, üç.
Sardım. bir bir.
bir bir.
İki.
Dur dur dur, başım dönüyor, çok acı.
Bir dakika karıştı. üç.
Sardın. iki bir.
İki bir.
Kestim. iki iki. Ay üç iki tamam. Tamam yeter. Daha yeme.
Bunu, bunu da mı yemeyeyim?
Yeme.
Turşu suyundan daha acı bu. Osmanlı İmparatorluğu yaklaşık kaç asır hüküm sürmüştür? beş, beş, beş. beş, altı, yedi, beş.
<laughs> Yanlış.
Nasıl ya?
Altı.
Allah kahretmesin. Bit artık. Ağzım çok kötü. Bir su, bir şey, ekmek bir şey verin ne olur. Tabağa köpük sıkıp yüzüne yapıştır. Ekmek yok mu? Bir kruvasan muruvasan vardı buralarda. Ne olur ağzımın dilimin içi uyuştu. Çok kötüyüm. Niye kimse beni takmıyor?
Ekmek vermeyin. Ekmek vermeyin, krema yesin.
Ya yürü. Bu da tabak getirmiş. Ben zannediyorum ki ekmek falan getirecek.
Tamam tamam.
Ekmek vermeyin, krema yesin.
Yemin ederim çok kötüyüm, başım dönüyor.
Yeliz. Dök.
Var mı kek? Getirsene. Lan kek diyoruz, kek. Yeter mi?
Yeter. Arka planı çok değdirmeden yapar mısın?
Yok.
Sıkarım, boyarım seni buradan. Gıda boyası koyar buna, seni öyle şey yaparım.
Ben bunu nasıl kendi yüzüme yapacağım? Böyle yaparım artık.
Aynen. Sen yapmazsan on saniye içerisinde yapmazsan ben yapacağım hadi.
Böyle yapa yavaş yapıştırayım.
Şöyle bir sıvayacaksın sadece. iki
Ya dur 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 ya ya.
iki
Ben saymayın, kendim yapayım.
iki bir.
Saymayın, kendim yapayım. Gelme git. Hayır hayır hayır. Atakan abi.
Arkadaşlar otuz dakikayı geçtiği için kayıttan çıkmıştı.
Ve bu, bakar mısınız ne çığlıklar attım burada ya. Başım ağrıdı çığlık atmaktan. Ağzımın içi uyuştu. Ama bir şey diyeceğim.
Kıyamam lan. Gel temizleyeyim hadi. Tamam. Hadi ceza, cezanın ödülü olarak gel.
Hayır.
Gel temizleyeyim vallahi.
Hayır. Ah! Yeter yeter. Yeter.
Temizledin mi?
Bu, bu neyin cezası?
Temizlendi mi? Yok ceza değil bu, ödül.
Hayır, ben buğulu görüyorum bir de.
<laughs>
Buğulu. Kur'an çarpsın buğulu görüyorum. Kör oldum ben. Buğulu görüyorum.
Tamam tamam hadi. Bu arada seni tebrik etmek istiyorum.
Hmm.
Neden dersen cezalar çok ağır olduğu için belli olmuyor ama sen soruların yüzde yetmişine yakınını doğru bildin.
Niçin? Bir şey diyeceğim. Bu şey değil mi? Bak samimi söylüyorum, yemin ederim. Hani sallıyorum. Biraz daha üstüne düşünsem çat diyebilirim. Bilerek yapmıyorum.
He he aynen aynen
<laughs> Bak valla.
Ya K P S S'ye girsen yetmiş beş alırsın.
E tabi canım. Kuyucaklı Yusuf adlı eser kime aittir? Kızım bana edebiyat sormayın. Hepsini bilirim ben. Edebiyatım çok iyi.
Söyle.
Yaşar Kemal, Yusuf Atılgan, Sabahattin Ali. Sabahattin Ali canım. Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf.
Tamam, diğer soruya geç.
Doğru.
Bildim değil mi?
Doğru.
Bildim.
Bildim çünkü. Edebiyat sormayacaksınız bana. Hangisi periyodik tabloda bulunan bir element değildir? Su, oksijen, azot. Oksijen, azot var. Su zaten H. Hidrojen oksijenden oluşuyor. İki ayrı şey. Aa! Basit basit sorularınız. Ben bilerek bilemedim. Sen de orada zebellak gibi tepemde orada dikilme.
Arkadaşlar bitti. Kanalı kapat.
Artık korkmuyorum.
Bitti. <laughs> Bu kadar yakından vurayım mı? <laughs>
Ben kapanış falan yapmayacağım. Gitmek istiyorum evime.
Kapat.
Kapat, bitti.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Kapat. Evet.
Hani kanala abone olmasınlar mı şimdi?
O kadar acı çektim.
O kadar şey çektim buna zahmet yani ben ben mesela rastgele bir kanalda bir kızın böyle eziyet çektiğini görsem abone olmayı bırak yani.
Abone olurlar değil mi? Para verirdim diyorsun.
<laughs> Yok canım.
Katıl butonuna basardım.
Yok canım, o kadar değil. Abone olup yorum ve like yeter yani. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.